Öncelikle merhaba. Şimdi ben bir profesyonel piyanist değilim. Ama sağ olsun yani elimden geçmeyen Korg serisi 5X kaldı. Ona da artık hiç hevesim yok. Çünkü 4X kullandım. X'leri maalesef kolonu olmadığı için sevmiyorum. Bir de X'ler çok tesisat seçiyor. Yani tesisatın çok güçlü olacak onları kullanman için. Bu benim ikinci pa1000. Neden pa1000? Normalde ben genelde altyapıları okumayı çok seviyorum. Zaten benim hobim de oydu. Altyapıları okurken bir taraftan da kayıt etmem lazım oluyordu. Bu benim için bayağı zor olmuştu. Ama pa1000'e öyle bir güzel şey koymuşlar ki özellik, altyapı çalıyor, sen üstüne okuyorsun, öbür taraftan da kaydediyorsun. Bu 900'de yok, 800'de yok, 3x'te yok, 4x'te var. Herhalde 5x'te de vardır, bilmiyorum onu. Kesin vardır. Yamaha'da yok. Yamaha'da MIDI çaldıracaksın, üstüne okuyacaksın. Yani ben kendim için avantajlarını sayıyorum. Ve bu orta yapmış olduğun ayarlar hiçbir zaman değişmiyor. Ben bunu 4x'te çok uğraştım. Bir mahallede çaldığım ayarla ikinci bir mahallede maalesef daha bir değişik geliyordu bana. Tabii ki o ses yankısından da oluyor, oradaki ortamdan da oluyor ama bu genelde pa1000'de çalarken ben buna çok rastlamadım. Pa1000'e bir ayar çekiyorum. Hangi nerede olursa olsun aynı ayarla düğünlerimizi yapmaya çalışıyoruz. Avantajı benim için çok. Yani pa1000'in hafif olması bir güzellik. Ondan sonra yani kolonların olması iki güzellik. Yaptığın ayarı kesinlikle kaydırmıyor. Bir de sağa sola çekmiyor. O üç güzellik. Benim için söylüyorum ama kimse. Hafızası 300 MB, sıklaştırmış setle 600 MB set yapabiliyorsun programla. Güncellemesi Araplara geldi. İnşallah bizde de gelecek. 480 MB yaptılar Araplarınkini. Bizimkini de inşallah o şekilde yaparlar. Yani normalde 300 MB'ye İstediğin kadar şeyi yükleyebiliyorsun. Fakat biz hep olsun ki daha fazla daha fazla neye yarıyorsa her düğünde halay ise bir ritim kullanıyorsun. 2-4'e bir ritim, 6-8'e bir ritim, 5-8'e. Yani her bir ritme şey halay olsun bir ritim kullanıyorsun. O yüzden bize bir sürü ritim olsun. Sanki neye yarıyorsa bir ritimle götür işi. Yani çift telli bir normal çift telli bir de ağır çift telli yetti. Roman da aynı. Ama biz olsun ki çok olsun istiyoruz. Bu sefer de ne oluyor? Megabyte yüksek oluyor. Bize ben pa1000 bana yetmiyor dedim. Gittim 4X aldım. Pa1000'deki seti 4X'e yükledim. Bir baktım ki benim daha set 500 olmadan sample bankaları dolmuş. Neden dolmuş? Introlu çok. 15.048 sample banka var. Yani bu dolunca bir daha bu isterse 1.5 değil 2 GB'de olsa sana faydasız. Çünkü odalara bir daha diğer boş odalara girme izni vermiyor maalesef. 4x Korg'un da böyle bir durumu var. Yani niye sınırlıyorsun? Yani bütün bankaları, şeyleri, odaları doldursun insanlar. Sen buna niye sınır koyuyorsun? Yani ne gerek var sınır koymaya? Odalar dolduktan sonra zaten adam bir şey yapamaz. Şimdi mesela girdiğin zaman bakıyorsun sampla bankalarına boş yer dolu ama sen oraya bir tane bir şey yükleyemiyorsun. Çünkü artık almıyor. Ben diyor almam diyor. Almıyor yani. O yüzden yani ben 4x'e heveslendiydim. Onu da boşuna heveslendim. Çünkü Pa1000'de kullandığım seti, sıklaştırma seti açtım. 4x'e yükledim. Bana yer kalmadı. <laughs> Sözde 1.5 TB GB diye aldık Korg'u. Ondan sonra bir de şey tutturamayınca ben elimden çıkardım. Şu an Pa1000'le devam ediyorum. Benim için ideal alet. Heveslendim, 5000'de aldım. A5000 Yamaha duruyor şu karşımda çantasında. Müşterisi çıkarsa inşallah şey yapacağız. Şimdi MP3 çaları var. İki tarafı bilgisayar gibi kullanabilirsin. Ne her iki tarafa müzik ekleyebilirsin. Oyun havası diyelim erik dalının arkasına başka bir şey koyacağım. Bilgisayarın yok. USB'sinden rahatlıkla atabilirsin.
Mevlam gör diyerek iki göz vermiş, iki göz vermiş. Bilmem ağlasam mı, ağlamasam mı, ağlamasam mı? Dura dura bir sen oldum erenler. Bilmem çalasam mı, çalamasam mı? Bilmem çalasam mı, çalamasam mı? Dura dura bir sen oldum erenler. Dura dura bir sen oldum erenler. Bilmem çalasam mı, çalamasam mı, çalamasam mı? İstersen üstüne kendin eşlik edebilirsin. Tabi bunu etmek için de çalınan altyapının hangi notada yazıldığını, notada olduğunu bilmek lazım. Yani şu an bu doğuda yazılmış. O korkunu doğuya getirip sen de ona istediğin gibi eşlik edebilirsin. Hangi altyapı olursa olsun önemli olan sen onun hangi kararda yazıldığını bildin mi yeterli. Yani altyapının üstüne sen de kendinle istediğin gibi eşlik edebilirsin. Korg pa1000 için diyeceklerim bu kadar. Benim için ideal alet. Allah'a emanet olun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.